İyi günler. Ben Doktor Haluk Kul. Bugün sizlerle birlikte yönetim bilişim sistemlerinin bilişim teknolojisi konusunun yazılım ayağı konusunda bazı bilgiler sunmaya çalışacağım. Efendim, müsaadenizle her zaman olduğu gibi bir ekran paylaşımı ile hazırlamış olduğum sunu dosyasını karşınıza getiriyorum. Biraz zaman alacak, kusura bakmayın. Efendim, sunu dosyası yaklaşık tabii her zaman olduğu gibi tuttuk, sonundan aldık. Konuda öğreneceğiz bazı şeyleri. 36 yansıdan oluşmakta. Evet, bilişim sistemleri yazılımında sıralanmış iş komutlarını içeren yazılımlar hakkında bilişim sistemleri kurmak isteyen ve bilgisayar okuryazarlığı yeterli olmayan kişilere temel bilgi ve beceriyi aktarmaya çalışacağım. Bu bağlamda öncelikle sizlere bilişim sisteminde kullanılan bilgisayarların tek başına iş göremediğini, bunların ne yapması gerektiğini bir şekilde talimatlar şeklinde yazılması ve bunun bilgisayara anlayabileceği hale getirilmesi gerektiğini aktarmak zorundayım. Ki aslında yazılım sözcüğünün İngilizce karşılığı olan software bir şekilde aslında daha bir etimolojik kökende baktığımızda talimatlar halinde de değerlendirilebilir. Yani işin nasıl yazıldığı, yapıldığını anlatan kurallardır ki havacılıkta bizim bir shell teorimiz vardır. Bu shell teorisi SHEL'den oluşur. Oradaki S harfi software'dir ama bildiğimiz bilgisayar yazılım programı değildir bu. Talimatlardır. Peki biz Türkçe'de özel olarak buna yazılım diyoruz. Yazılımların işte nasıl oluşturulduğu, meydana getirildiği konusunda bazı bilgileri sunmaya çalışacağım. Şimdi önce ilmin esası tasniftir. O nedenle yazılımların türlerini konuşalım. Kimi yerde 2 der, kimi yerde 3 der. Ben üçlü olanı tercih ederim. Yazılımlar 3'e ayrılıyorlar. Sistem yazılımları, uygulama geliştirme yazılımları ve uygulama yazılımları. Artık çoğunlukla uygulama geliştirme yazılımlarıyla çoğu kişi muhatap olmuyor. Ama bundan 30-35 sene önce, 40 sene öncesine baktığımızda eğer bilgisayarla bir şey yapmak istiyorsanız kendi programınızı kendiniz yazmanız gerekiyordu. O nedenle uygulama geliştirme yazılımları, yani derleyicilerle ve bilgisayar programlama dilleriyle gerçekten haşır neşir olması gerekiyordu. Bir yaklaşıma göre de uygulama geliştirme yazılımları, uygulama yazılımlarının bir alt kolu olarak değerlendirilir. Peki, bunları da böylece gördük.
İşte donanım merkezde, bu donanımın nasıl çalışacağını anlatan bir işletim sistemi var. Bu işletim sisteminin çevresinde de uygulama geliştirme yazılımı ve uygulama yazılımları da karşımıza çıkmakta. Sistem yazılımı dediğimiz şey bilgisayarın kaynaklarının nasıl kullanılacağını yöneten yazılımlardır. Sistem kaynakları nelerdir? İşte RAM vardır, rastgele erişilebilir bellek. ROM vardır, salt okunur bellek. Birincil bellek bunlardır. İkincil bellekte sabit disk, çakar bellek, yani çubuk bellekler falan kullanılabilir. İnternetle bir yerlere bağlanabilirsiniz. Çevre birimleri vardır, yazıcı, kamera, hoparlör gibi. Bunların yönetilmesi işini yapana sistem yazılımı denir ki en yaygın türü de bir şekilde işletim sistemidir. Mesela şu anda benim kullandığım bilgisayarda Microsoft firmasının Windows işletim sistemi var ama bütün dünya bundan ibaret değildir arkadaşlar. Son kullanıcı tabanına baktığınızda evet, Windows en yaygın işletim sistemlerinden birisidir ama sunucu bilgisayarlara geldiğinizde, yani bilgi işlem departmanlarında kullanılan bilgisayarlarda ne gibi bilişim, düzeltiyorum, işletim sistemleri var derseniz başka türleri göreceksiniz, başkalarını göreceksiniz. Peki bir işletim sistemi ne yapar? Sol tarafta bakın, birincil, ikincil saklama aygıtları, merkezi işlemci birimi var, CPU dediğimiz şey, girdi çıktı aygıtları. Bunları kullanarak bizim kaynaklarımız dosyalar, diskler ve klasörler ve yazılımlar aracılığıyla dosyalar nereden alınacak, nereye kaydedilecek, programlar bellekte nerede tutulacak, dosyalar bellekte nerede tutulacak, çevre birimleriyle iletişim nasıl olacak gibi gibi hususlarda işlemler yapılır. İşletim sisteminin gerçekleştireceği başlıca işlemler işte bilgisayarın başlatılması, kapatılması, programların bellek kısmına atanması, ikinci saklama ortamlarında program ve dosyaların yerleştirilmesi, dizin ya da klasör ve alt dizinlerin yapısının oluşturulması. Windows'tan önce arkadaşlar 1995 yılına kadar biz DOS, Disk Operating Systems, disk işletim sistemini kullanırdık. Oradaki o bizim bugünlerde klasör dediğimiz yapı yerine directory, yani dizinler vardı. Sonra isimleri değiştirdi ama halen acaba bazı Windows işletim sistemlerinde prompt şeyine geldiğinizde DOS'ta çalışıyormuş gibi de bu dizin yapısını görebilirsiniz. Efendim, arayüz dediğimiz şey şudur. Bilgisayarla kullanıcının arasında hadi ben ne yapıyorum, sen ne yapmak istiyorsun? Bunu karşılıklı anlatalım dediğimiz şey. Burada iki tane tür var. Birincisi komut satırı arayüzü, ikincisi grafik kullanıcı arayüzüdür. Komut satırı arayüzü için command line interface, grafik kullanıcı arayüzü için de Graphic User Interface, GUI şeklinde de bir kullanım söz konusudur. Bu GUI'yi GUI olarak da birçok yerde görmüşsünüz. Komut satırında bizim işte yıllarca kullandığımız eski dostumuz DOS şu anda var. Ama şunu da bilin ki olayın sunucu tarafına geldiğimizde Unix denilen çok sağlam bir işletim sistemi ve bunun türevi olan açık kaynak kodlusu olan Linux'ta komut satırıyla birebir her şeyi yazarak ama olaya da çok hakim olarak bilgisayarın kullanılması mümkün olabilmektedir. Halen günümüzde de şunu da söyleyeyim, Microsoft Windows'ta da başlat simgesinin hemen yanında sol alt tarafta aramak için buraya yazın dediğiniz yerde de aslında siz komut satırıyla işler yapabiliyorsunuz. Pekala, devam edelim. Buna bağlı olarak baktığımızda mesela şurada bir DOS işletim sistemindeki dir komutunu görmektesiniz. Bizim meşhur ne var ne yok bunu gösteren şey. AutoExebat, config sys, bir de bir dosyamız daha illaki olurdu. Şu anda onu göremiyoruz. Pekala. İkinci şey bizim karşımıza çıkan menü arayüzü. Artık Windows'ta bu var. Belli seçenekler var. O seçeneklerdeki komutları seçip işte tek tıklamayla seçip çift tıklamayla da işleterek arayüz üzerinden bilgisayara şunları bunları yap diyebiliyoruz. Bunun için de fare denilen şu alete çok fazla ihtiyacımız olacak. Peki nasıl bir olay var? Ya menüler var bilgisayar programlarının üst taraflarında, oradan seçip gidebiliyoruz ya da herhangi bir nesneyi seçip sağa tıklayıp oradan menüyü oluşturarak işleri gerçekleştirebiliyoruz. Yaygın işletim sistemleri ne var dediğimizde tabii bu 10 sene önce yazmıştım ama illaki hala bir şeyler devam ediyor. Symbian mesela gitti aslında. Pardus bir ara çok devam ediyordu. TÜBİTAK sonra desteğini bıraktı. Android buna eklememiz kesinlikle gereken bir işletim sistemidir. Ama server tarafında hala bu şeyler devam ediyor. Bilgisayardaki yazılımlarda bulunan bu beceriler açısından baktığımızda bir işletim sisteminde yedekleme, dosya birleştirme, disk veri kurtarma, veri sıkıştırma gibi gibi bazı işlemler karşımıza çıkmakta. Gelelim uygulama yazılımına. Yani arkadaşlar, alet işler, el övünür diye bir Türk atasözü vardır. Bizim aletimiz bilgisayar. Bilgisayar bir terzinin dikiş makinesi, bir tornacının torna tezgahındaki üretimde kullandığı bir alet gibi bir imal usulü aracı olarak değerlendireceğimiz şey. Buradaki işimizi yapmak için de biz uygulama yazılımına ihtiyaç duyuyoruz. Örneğin ben şu anda sunumumu Microsoft Office paketi içindeki PowerPoint programıyla yapmaktayım.
Bu durumda internete de efendime söyleyeyim Google Chrome'la bağlandım ve bir bulut yazılımı olan Google'ın Meet programında kaydı gerçekleştiriyorum. Bunlar 3 tane ayrı yazılımı bir arada kullanabiliyorum. Peki bu durumda şu var, işlerin nasıl yapıldığının bilinmesi lazım ki onları yapabilecek uygulama yazılımı olsun. Bu anlamda kullanılabilecek iki yöntem var. Bir kupon yazılım yapabiliriz. Kupon deyimin şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ganyan bayi kuponu ya da Milli Piyango kuponu değil burada bahsettiğimiz şey. Kupon üretim mesela kişiye özel, kişinin isteğine göre yapılan şeydir. Tüccar terziler gelip sizden ölçünüzü alırlar. Gömlek dikerler, ceket, pantolon dikerler. Günümüzde bu pek fazla olmuyor. Herkes konfeksiyona yönelmiş vaziyette. İşte bilgisayar yazılımının da bu şekilde yapılması bizim için kupon yazılımdır. İsteğe özel üretilmiştir. Çok özel problemlere çözüm üretir. Ama bunun için de bilgisayar yazacak örgütün, kuruluşun ya da kişinin bir uygulama geliştirme yazılımına sahip olması gereklidir. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de piyasada hazır bulunan yazılımlar var. Bu da bu işin konfeksiyon tarafı. Ama bunun iyi tarafı şu. Bir ortak sorunların çoğulluğu için düşünülmüştür. Çok iyi bir kalite güvence, kalite yönetim sürecinden geçmiştir. Test edilmiştir, onaylanmıştır. Ve çok fazla müşteri kitlesine satılacağından dolayı nispeten çok daha ucuzdur, hızlı bir şekilde elde edilir. Öbür türlü hazırlanması için beklemeniz gerekecektir. Efendim bazı hazır uygulama yazılımları, mesela Office otomasyon açısından bizim kullandığımız Microsoft Office var. Bunun birebir muadili değil ama eşdeğeri değil, fakat birçok özelliği bulunduran açık kaynak kodlu LibreOffice, bir zamanlar OpenOffice'te. Kurumsal kaynak planlama örnekleri, muhasebe, yapısal tasarım ve mimari tasarım yazılım örneklerini de burada görmektesiniz. Office paketi yazılımlarından kelime işlemci, işte Microsoft Excel var ama bunun dışında OpenOffice Write, pardon, OpenOffice Calc, Google Spreadsheet gibi uygulamaları da görüyoruz. Kelime işlemci ya da belge işlemci diyeceğimiz Microsoft Word benzeri LibreOffice'in Writer'ı, Corel Work'ün Perfect gibi yazılımları karşımıza çıkmakta. Şimdi açık kaynak kodlu yazılım konusuna gelmek istiyorum ama ondan önce de şunu bilin. Bu bilgisayar yazılımları gökten zembille gelmiyor. Birileri bunları yazıyor. Ama yazıyor derken doğrudan doğruya yazdığımız şey bizi insanın anlayabileceği haldeyken bunun bilgisayarın anlayabileceği hale dönüştürülmesi lazım. Şimdi insanın anlayabileceği, birisinin yazıp da başkasının gördüğünde de anlayabileceği haline kaynak kodu diyoruz. Source code.
Ve daha sonra bunlar parça parça bilgisayarın anlayabileceği hale geliyor. Bunlar obje dosyaları. Sonra bu obje dosyaları bir araya getirerek bilgisayar tarafından icra edilebilen, yürütülebilen dosyalar oluyor. Çok eskiden exe dosyalarıydı. Şimdi DLL, DLL dosyası gibi şeyler olarak da karşımıza çıkmakta. Microsoft Windows'ta bunların yapısı biraz değişti sonsuza kadar. Ama halen temel olarak baktığımızda eğer sizin de bir uygulama geliştirme yazılımınız varsa oluşturduğunuz ilk aşamada bunu exe dosyası olarak da çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi bu anlamda ben süreci göstereyim. Mesela şurada bir program yazmışız. Birden 100'e kadar olan sayıların kendi karesini hesap ediyor. Kendisini ve karelerini yazıyor. Şimdi derleme işlemi sonucunda bir obje dosyası oluşuyor. Başka obje dosyalarla beraber exe dosyası oluşturuluyor. Ve buna çift tıkladığınızda program çalışınca ekrana şöyle bir liste geliyor. Tabii onar onar yaz demişim burada. <clears throat> Açık kaynak kodlu olduğunda arkadaşlar şu sol taraftaki bilgisayar programının nasıl çalıştığına dair şey bilgisayar programı ile beraber geliyor. Ama ticari bir yazılım aldığınızda bunu size vermiyorlar. Güncelleme olduğunda kendi güncellenmiş exe dosyalarını ya da icra edilebilir dosyaları sizin programlarınızda, makinelerinize yüklüyorlar. Açık kaynak kodda bunlar veriliyor. Bunun bir lisansı GNU lisansıdır. Mesela Sun Microsystems, IBM gibi şirketler bunlara bayağı bir destek açıyor şu anda. Bunun dışında mesela ülkemizde de bir açık kaynak kodlu işletim sistemi olarak Linux'un bir varyantı olarak değerlendirebileceğimiz ulusal dağıtımın Pardus işletim sistemi vardı. Biliyorsunuz Pardus Anadolu Parsı'nın adıdır. Nesli tükenmiştir maalesef. 1974'te bir trafik polisi motosikletli Toroslar'da giderken saldıran bir Anadolu Parsı'nı maalesef öldürmek zorunda kalıyor. Ondan sonra da izine rastlanmıyor bu canlı türünün. Bu bir kayıptır. Yaşatmak için bu işletim sistemi oluşturulmuştur. Uludağ.org.tr'den temin edebiliyorsunuz. Şimdi programlama dillerine geçelim. Uygulama geliştirmeyi yapacağız ama bir dil kullanmamız lazım. İşte çok basitlerden başlayarak benim gençliğimde kullandığım Basic dili vardı. Beginners All-Purpose Symbolic Interaction Code şeklinde. Daha sonra C, C artı artı, pardon Türkçesi C++ oluyor. Burada tabii muhteşem bir espri yaptım gene. Herkes C++ der, Türkçe konuşur.
Bu bir sorun arkadaşlar, bakın. İşgal topraklarda olmak zorunda değil. İşgal zihinde olursa gider. İngilizce öğreneceğiz, başka dilleri de öğreneceğiz. Takır takır kullanacağız ama bizim kendi egemenliğimizi göstereceğimiz yer kamusal alanda kendi dilimizdir, kendi kurallarımızı koyabilmektir. Bu da şuradan başlar, işin alfabesinden başlar. A, B, C, Ç, D, E, F diye gider. C'yi görüp de C diyorsak, artıyı görüp de plus plus diyorsak, eğik işareti görüp de slash diyorsak, bölü ya da taksim demek aklımıza gelmiyorsa bir yerlerde işgal altındayız. Dikkatli olmamız lazım. Kaynaklarımız sömürülebilir. Peki, neyse bunu geçelim. İşte Fortran'la çok fazla mühendislik problemleri için çözüm yapardık. Özellikle bu internette HTML kullanılıyor. Java platformdan bağımsız, işletim sisteminden ve işlemciden bağımsız bir şey. Bir sürü dil ortaya çıkıyor. Bugünlerde işte R vesaire vardı. Python dili ortaya çıktı. Python gibi yazılan. Değil mi? Bunlarla da işler yürütülüyor. Efendim, derleyici ve yorumlama farkını ben size anlatmak istiyorum. Programcılar kaynak kodu yazdı. Ondan sonra bu yazdığımız şeyleri her seferinde obje dosyasını oluştur, exe'yi oluştur, çalıştır, gör. Bu biraz zahmetli bir iştir. Onun yerine ya bu nasıl çalışıyor? Bunu anlamak için yorumlama denilen bir seçenek kullanılır. Şöylece göstereceğim size. Bakın obje dosyası yukarıdan obje dosyasını olur, exe'yi oluştur vesaire yerine bir tane F5 ya da F1, işte Ctrl F5 gibi bir tuşa basarak biz doğrudan doğruya executable, icra edilebilir dosyayı kullanmadan işlerin nasıl gittiğini, arada bilgisayarın ne yaptığını, ne hesap ettiğini filan öğrenebilip test işlemlerini yapabiliriz. Ama tamam bu çalışıyor dersek yukarıdan derleme işine geçmemiz lazım. Yorumlamayla eğer çalışırsa bilgisayar programı yavaş çalışır. Onu da söylemek zorundayım. Benim programlama dillerini yapısal, nesneye yönelik, görsel ve web geliştirme dilleri gibi tanımlayabiliriz, söyleyebiliriz. İşte yapısal ve nesneye yöneliklerde yapısal açısından baktığımızda gerçekten işte Fortran vardı, C vardı, çok fazla kullanılan Pascal vardı. Artık günümüzdeki dilleri ben takip edemiyorum ama şey bellidir, yapı bellidir. İşte veriyi bir dosyadan okuyacaksın ya da dışarıdan okuyacaksın. Döngüler vardır. Ya for döngüsüdür ya do döngüsüdür. If then else yapısı vardır. Eğer böyleyse şöyle yap, değilse böyle yap. Ki bu yapıyı anlarsanız Excel'de de kullanabilirsiniz. Bir bilgisayarın düşündüğü gibi süreçleri dönüştürüp onun anlayabileceği halde yapabilme becerisi gerekli işte. Daha sonra C++, Türkçesi C++ dediğimiz nesneye yönelik programlamalar karşımıza çıkıyor, devam ediyor. Görsel ve web, visual, görsel programlar, web geliştirme programları karşımıza çıkmakta.
Web sayfasına dinamik içerik ekleyebilmek önemli bir şey. Artık günümüzde her şey, bütün kayıtlar veri tabanında tutuluyor. Veri tabanından kaydı çekip belli bir form oluşturabilmek önemli bir şey. Örneğin işte YouTube üzerinde Haluk Kul yazıp da şuradan tıkladığınızda benim kayıtlarımın, video kayıtlarımın gelebilmesi ve buradan bir şey alabilmek budur. Ya da öğrenci arkadaşlarımızın transkriptlerinin, not belgelerinin, not sonuçlarını görebilmesi için bu dinamik şeyleri alabilir olması gerekmektedir. Benim şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ben sunum sayfasından da durayım. Bugün farklı bir yerde kayıt yapıyorum. Birkaç gün bu şekilde çalışacağım. Sosyal mesafeye dikkat ederek farklı bir yerde bulunmaktayım. Yapabilirsem bir sonraki kaydımda bu sefer veri tabanı, veri yönetimi konusunu konuşacağım. Bir sonraki konumuz gene bilişim teknolojisi açısından, bilgisayar bilimleri açısından telekomünikasyon, uz iletişimi olacak. Uz iletişimi geneliğinde konuşup daha sonra da bunun özelliğinde olan internet uygulamaları konusunda da aslında çoğumuzun bildiği ama şöyle bir kısaca hatırlayalım diyeceğimiz bir kaydı gerçekleştireceğim. Böylece yönetim bilişim sistemlerinin ilk iki tanesi bitmiş olacak. Kalacak elimizde sistem yaklaşımı. Bu konuda da 3, 4, 4, 5 tane husus var anlatacağım. Sonra da olabilirse başka konular hakkında bilgi vermeye devam edeceğim efendim. Saygılar sunuyorum. Umarım sizler için faydalı olur. Yönetim bilişim sistemleri konusunda okumak isteyen öğrencilerin neyle karşılaşacaklarını, nelerle uğraşacaklarını anlatacak bir şey olsun istiyorum. Yönetim bilişim sistemleri dersini alan ya da buna benzer bir şekilde havacılık bilişim sistemi, lojistik bilişim sistemi, turizm bilişim sistemleri gibi konularda çalışacak olanlar için bir altyapı olacak bir şey olacağını, bir yapı olacağını umut ediyorum. Hepinize başarılar, sağlık, afiyet diliyorum. Esen kalın, Allah'a ısmarladık.